Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün, bugün hayvan oynuyoruz.
Hayvan sesleri.
Evet.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün yeni, ay bugün diyorum.
Nehir size bir şey gösterecek.
Yeni, yeni yıl yaklaşıyor. O yüzden okulda bir şey yaptık.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun.
Böyle masayı.
Çok güzel olmamış mı?
Size de yeni, yeni yılınız kutlu olsun sizin de.
Evet, yeni yıla giriyoruz arkadaşlar. Nehirler, nehirler okulda böyle bir şey yapmışlar. Çok güzel olmuş gerçekten. Boyaması zaten harika.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Bu burada kalsın, tamam mı?
Tamam.
Şöyle. Hatta şöyle süsümüz.
Tamam kal.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
<laughs> Şöyle çarpmasın. Heh. Bu şekilde kalsın. Evet Emirhan, seni dinliyoruz.
Arkadaşlar ama böyle çevireceğiz ya. Hangi renk çıkarsa ona yanlış.
Evet.
Maymun çıkarsa ona ceza.
<laughs> Hayır, ceza değil o.
Yanlış yanlış.
Bak ben anlatıyorum Emirhan, tamam mı? Arkadaşlar burada çarkımız var. Çarkların içerisinde farklı renkler ve farklı olan renklerin içerisinde de hayvan sesleri mevcut arkadaşlar.
Bir, iki,
Örneğin e, kurbağa sesi, eşek sesi, horoz sesi, civciv sesi, kedi, köpek sesi vesaire yazıyor buralarda.
Ondan sonra
Bir de kuş sesi.
İki tane de boş yerimiz var arkadaşlar. Sırayla çarkı çevireceğiz ve hangisi denk gelirse oradaki çıkan hayvanın sesini çıkarmaya çalışacağız. Burada iki tane boş yer var. Orası çıkarsa e, öbür oyuncuya e, geçiyoruz arkadaşlar. Orada boş çıkıyor, boş kalıyor yani. Hiçbir ses çıkarmıyoruz. Öbür oyuncuya geçiyor direkt. O şekilde. Emirhan, sen bir şey diyecektin.
evet.
Evet. <laughs> Evet.
Arkadaşlar böyle çevireceğiz. Hızlı çevireceğiz.
Evet.
Yanlış çıkarsa, yanlış böyle gelirse ceza.
Ceza yok.
Ceza yok, öbür kişiye geçiyor.
Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi başlayacağız ama başlamadan önce şunu da söylemek istiyoruz size. Lütfen videolarımızı beğeniyorsanız
Like atmayı, abone
Like atmayı.
kanalımıza da unutmayın arkadaşlar.
olmayı unutmayın.
Ee, Instagram hesabımızın linki de açıklama kısmında.
Neyse.
Oraya tıklayıp Instagram hesabımızdan da bizleri takip edebilirsiniz.
Neyse anladık.
Aynı zamanda açıklama kısmında gruplu bir şekilde <laughs> gruplu bir şekilde verilmiş e, videolarımız var.
Yeşilde kalmasın. Moda kalmasın.
Oradan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet kesin.
Hemen geçelim, çok sabırsızız. Woo!
Ay.
Bakalım şimdi taş kağıt makas.
Hadi.
Emirhan, taş kağıt makas yaparak başlayacağız.
Taş, makas.
Taş kağıt makas. He he, ikisini de ezdim ve birinciyim. Sıra sizde, ikiniz aranızda yapın, ikinciyi seçin.
Hadi.
Taş,
Bir,
<laughs>
makas.
Emirhan! <laughs> Emirhan ikincisin. Sen üçüncüsün Nehir. Arkadaşlar birinciyim ve başlıyorum hemen. Ben çevireceğim.
iki,
üç, iki,
bir. Horoz sesi, horoz sesi, horoz Horoz sesi.
Hayır. Kurbağa sesi.
Okuyabilir miyim? Koku.
Kuku. <laughs> Arkadaşlar Nehir okumayı söktü.
Aa.
Ee, şu anda okuyabiliyor hece hece.
Kurbağa, kurbağa, kurbağa.
Evet kurbağa. Kurbağa sesi çıkaracağım.
Kur.
<laughs> Çok komik. <laughs>
Ben de ben de ben de.
Keşke kedi falan çıksak.
Ben de ben de ben de. Ben de ben de.
Böyle.
Ben de ben de hayır hayır. Kedi sesi böyle.
Bırak, bırak, bırak.
Miyav miyav.
Bırak bırak bırak. Tamam yeter bu kadar.
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Dur kurbağa çıkacağım.
Onun çarpı. Hı.
Evet.
Aa, sırayım yandı, ben de okuyayım.
Arkadaşlar. Çok komikti gerçekten.
Biraz sıra sende.
Emirhan ne çıkacak acaba? Aa, kedi sesi ya.
Çok, çok kolay.
Ya çok basit.
Çıkar.
Miyav miyav.
Miyav. Arkadaşlara yap.
Miyav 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 miyav.
Sen niye yapıyorsun?
Tamam sıra sende sıra sende.
<laughs> Tam sıra sende artık yap.
Onu çıkartalım.
Çok güzel yaptı Emirhan. Miyav.
Onu çıkart.
Çıkardı çıkardı.
Çıkardım ben. Ne çıktı? Oo, maymun.
Ay, bilmiyorum.
Maymun sesi.
Hayır. Maymun böyle yapar.
Huk huk. Böyle bir şeydi galiba.
Uk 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 uk.
Öyle bir şeydi galiba.
Ne?
Öyle bir şey yap. Nasıl nefesini tutuyor? Öyle bir şeydi galiba. Öyle bir şeyler yapsan. <laughs>
Kediyi böyle tutuyordu.
Dur dur.
Kuyruğundan tutuyor.
Dur bekle şey yapayım. Dur maymun sesini çıkaracağım. Aynısını yap. <laughs> Arkadaşlar maymun sesini açtım. Nehre dinlettiriyorum. Aynısını çıkarsın. Bak dediğim gibi.
Ay çok komik.
Hadi aynısını çıkar.
Ha?
Bu çok komik.
Gı gı gı.
Hayır hayır. Böyle bir şeyler. Ay tam boğazdan çıkacak sesin.
Ya ama yapamıyorum.
Bir daha yap. Hadi. Bak bunu yapacaksın.
Yapamıyorum.
Bak bunu yapacaksın. Böyle bir şey işte. Hep bağırıyorsunuz. Aynısını yapacaksın. <laughs> Evet. Bak. Bildiğin bağırıyor. Boğazdan çıkış bir bağırışma bak. Ben yaptım ya resmen hepsini. Yapsana. Bak Emirhan yapıyor işte.
Ay. Alayım. Sesim çıkıyor.
Miyav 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 miyav.
Tamam hadi. Hadi bu kadardı. E, sıra bende mi? İnşallah zor bir şey çıkmaz. Çeviriyorum. <gasps> Boş çıktı. Sıra Miranda.
Miranda.
Şuraya iki. Aa, çarpı.
Ne çıktı?
Çarpı. Yok.
Çarpı.
Nehirde.
Elim acıdı.
Aa, boş.
Oo. Dur okuyayım.
Horoz sesi.
Aha. Evet.
Ya bu ne, hep bana çıkıyor bunlar da.
Şey diyeceğim, sıra bende. Tamam tamam. <laughs>
Bir daha, bir daha.
Üç ölülü.
Bir daha, bir daha.
Hayır ya.
Bir daha.
Ül ölülü. Ül ölülü.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ül ölülü. Ül ölülü.
Tamam bir daha, tamam ya, yapma, utanıyorum.
Ül ölülü. Ül ölülü. Ül ölülü.
Götür.
Ya seninkinde de öyle yapacağım. Arkadaşlar çok zor ama.
Ben de ben de ben de.
Tamam hadi sıra sende.
Bu.
Ya boş. Sıra Nehir'de.
Hayır, beyaz beyaz.
Ya niye ya?
What?
İnşallah bir şey çıkmaz.
No no no.
Ya ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Emirhan sıra sende.
Sıra sende.
Neyse neyse. Neyse.
Neyse.
Boş.
Ya sıra Nehir'de. Ya ne oluyor ya? Hepsi bana çıktı resmen.
Ah.
Emirhan sıra sende.
Sıra sende.
Siyah siyah çıktı. Niye çeviriyorsun sen?
Siyah siyah.
Ne çıktı? Köpek sesi.
Aa, aa.
Hayır, sen söyleme.
Sen söyleme zaten. Sen niye söylüyorsun?
Hav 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 hav.
Hadi dur ya.
Çarpı.
Aa, ben bir şey zannetmiştim. Bu da bir şey değil ki.
Ben de ben de.
Sıra sende mi? Sıra bende bence. Sıra bende değil mi?
Evet.
Evet.
Sen birincisin ya kızım. Aa!
Aa!
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Eşek, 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 eşek.
Okumayı da biliyor artık, kandıramıyoruz da.
A I A
Ya.
Eşek, eşek, eşek,
I A A
Bir şey diyeceğim. Niye hepsi bana çıkıyor?
eşek, eşek sesi.
Emirhan senin yerine yapıyor.
Evet.
Eşek sesini çıkar.
A, I, A, I. Tamam yeter kadar.
Eşek sesi.
<laughs>
A I A.
Arkadaşlar bu kısmı atlayabilir miyiz?
Yedi sekiz.
Hayır.
<laughs> Ya.
Hayır.
A, I, A. <laughs> Tamam.
Yap.
A, I, A, I, A, I, A, I. <laughs> Yeter. Yeter bu kadar.
Sıra Emirhan'da.
Yaptım o kadar. Evet inşallah çıkar. Hepsi bana çıkıyor ya. Yeter. Dur dur dur.
Ya durmadık mı?
Durmadı.
Tamam ben.
<gasps>
Ne? Allah. Ne? Yine.
Anlamadım ama. <laughs>
Üç tane kaldı, üç tane.
Patladı. Ne çıktı?
İnek.
Oh canıma değsin. Hadi yap bakayım inek sesi.
Üç tane çıktı. Üç tane çıktı.
Çok kolay, çok kolay Nehir.
Üç tane
Oh.
Çok kolay.
çıktı. Şimdi üç tane.
Eş.
Ne inek sesi?
Mö mö.
İnek sesi.
A, I, A, I, A, I.
Sen niye kapatıyorsun ağzını? Ben benimkini kapatınca şey yapıyorsun, kızıyorsun.
A, I. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. A,
Bir şey diyeceğim. Sen inek olsan nasıl ses çıkarırsın?
Mö.
Hayır öyle mi çıkarırsın? <laughs> Mö diye demiyor ki, mö demiyor. Yapma işte. <laughs>
A, I, A, I, A, I.
Ya anne.
Ama öyle yapılmıyor ki inek sesi ya.
A, I, A, I.
Hayır a i değil.
Kafayı yedik iş. Sen de möle hadi.
Nehir boğazdan çıkacak bir de yani. <laughs> Öyle değil.
Üst üste tekrar et.
Çok yapmak istiyorum. Bak böyle.
Mö mö.
Mö mö mö.
Bak böyle. Bak.
Mö.
Bak orada takılıyor bak.
Mö.
Çok güzel oldu. Tamam hadi yeter.
Mö.
Sıra kimde?
Önce.
Ben de ben.
Bende. Dur dur. Tamam sıra sende.
İşte bunu da çıkar.
Canım.
Hadi çevir. Hile yapıyorum.
Onu anladık zaten.
Kuş, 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 kuş.
Kuş sesi. Kuş sesi çıkar Emirhan.
Bak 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 bak.
Hayır o kurbağa. Kuş sesi.
Tik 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 tik.
Evet. Arkadaşlara yap.
Tik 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 tik.
Ya en güzelini Emirhan yapmıyor mu? Hemen kendini o konuma alıyor.
Kedi ona çıktı, köpek ona çıktı, kuş ona çıktı.
Evet. Evet. Çok güzel yapıyor. Ay yetişemedim.
Wow. Hadi böyle yaptı.
<laughs> Nehir anladı.
Böyle yaptı.
<laughs> Sıra bende.
Böyle.
Ya sıra sende Emirhan. <laughs>
Elini gözetliyorum.
Emirhan da çıksın istiyor.
Ya çıksın hadi. Tamam bu olsun. Yılan sesi. Yılan sesi. Yılan oldu. Çekilin yılan oldu. Ne oldu? Müthiş. Ya sen çok güzel taklit yapıyorsun.
Son bir tane kaldı.
Şimdi son bir tane kaldığı için arkadaşlar ne kaldı? Civciv Sesi kaldı. Bunun için çevirmeyelim. Çünkü çevirdiğimiz sürece hep boş çıkacak. Çünkü bir tane tek kaldı. O yüzden şöyle bir şey yapalım.
Taş kağıt makas.
Cici.
Taş, kağıt, makas yapalım. En sona kim kalırsa, yani birinciyi seçeceğiz, ikinciyi seçeceğiz. Üçüncü çıkan kişi buradaki sesi çıkaracak.
Anne bakayım kaç olmuş. Bakayım.
Taş, kağıt, makas yapıyoruz. Taş, kağıt, makas. <gasps> Üçümüz şey yaptık, taş yaptık. Taş, kağıt, makas. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Durun, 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 durun.
Ben seni kestim.
Hayır, hayır, hayır. Ben Emirhan'ı katlıyorum. Emirhan da seni kırıyor. Sen de beni kesiyorsun. Bu nasıl bir şey oldu ya? <laughs>
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hayır, taş, taş, kağıt, makas.
Taş,
<laughs> Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş yapar diye bekledim hemen. Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
Yes'e gezdim.
Ben
Emirhan, Emirhan, cip cip cip.
Ben Çünkü benim. Ay, ay.
Hayır. Sesi çıkaracaksın.
Cicim.
Evet. Cik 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 yap.
Cik cik.
Süper.
Biraz daha yap.
Cik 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 cik.
Civciv civciv yap kendini.
Evet.
Civciv. Arkadaşlar e, <laughs> hemen moda geçiş.
Videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Videomuz bu kadardı. Yılbaşınız kutlu olsun. İyi akşamlar.
Ben de hemen bu tarafa geçeyim arkadaşlar. Hemen moda geçtik. Emirhan yoruldu galiba. <laughs> Yoruldun mu? Hayvan seslerimiz bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım beğenerek ve severek izlersiniz. Videoların devamının, devamının gelmesini istiyorsanız videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, like'ların çokluğuna, görüntülemelerin yüksekliğine göre tekrar aynı videodan çekme olasılığımız çok yüksek. O yüzden sizlere lütfen e, şunu söylüyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde umarım beğenerek ve severek izlersiniz. Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Yılbaşınız kutlu olsun. İyi akşamlar.
Mutlu yıllar.